Bugün sizlerle fısıltılar eşliğinde kendimize yaptığımız en değerli yatırımlardan birini, özgüveni ve onun kişisel gelişim yolculuğumuzdaki sihirli etkisini konuşmak istiyorum. Bazen en büyük engellerin dışarıda değil, kendi içimizde olduğunu fark ederiz. Kendimizle ilgili şüpheler, korkular, yetersizlik hissi, bunlar adımlarımızı yavaşlatan görünmez zincirlerdir. Ama bu zincirleri kırmanın bir yolu var. Ve bu yol özgüvenin kapısını aralamakla başlıyor. Özgüven bir kas gibidir. Ne kadar çok kullanırsak o kadar güçlenir. Peki bu kası nasıl çalıştırabiliriz? Her şeyden önce kendimize karşı nazik ve şefkatli olarak. Mükemmel olmak zorunda değiliz. Hatalarımız, başarısızlıklarımız. Onlar bizim düşmanımız değil, en bilge öğretmenlerimizdir. Her birini bir öğrenme fırsatı olarak gördüğümüzde özgüvenimiz de yavaş yavaş filizlenmeye başlar. Kendinize sorun. En son ne zaman bir hata yaptığınızda kendinize kızmak yerine bu deneyimden ne öğrendiğinizi düşündünüz? Bu küçük bakış açısı değişimi devasa bir fark yaratır. Kişisel gelişim konfor alanımızın hemen dışında başlar. Yeni bir beceri öğrenmek, daha önce hiç gitmediğimiz bir yere seyahat etmek, belki de sadece kalabalık bir ortamda fikrimizi söylemek. Bu adımların hepsi ilk başta korkutucu gelebilir. İşte tam da bu noktada özgüven devreye girer. Bize yapabilirsin diye fısıldar. Denemeye değer der. Ve biz o adımı attığımızda, o küçük cesaret eylemini gerçekleştirdiğimizde özgüvenimiz sadece fısıldamaz, adeta güçlenerek konuşmaya başlar. Her yeni deneyim özgüven bankamıza yapılan bir yatırımdır. Bu yolculukta kendinizi başkalarıyla kıyaslama tuzağına düşmeyin. Herkesin yolu, hızı ve mücadelesi farklıdır. Sosyal medyada gördüğümüz o parlak anlar bir filmin sadece en güzel sahneleridir. Kimsenin kamera arkası mücadelesini, şüphelerini, zorlandığı anları göremeyiz. Kendi yolunuza odaklanın. Kendi gelişiminizi dünkü sizle kıyaslayın. Attığınız her küçük adımı kutlayın. Bugün dün yapamadığınız bir şeyi mi başardınız? Bu kutlamaya değer bir zaferdir. Bu zaferler özgüveninizi besleyen en tatlı meyvelerdir. Unutmayın, özgüven bir varış noktası değil, bir yolculuktur. Bazen kendimizi daha güçlü, bazen daha kırılgan hissettiğimiz günler olacak. Önemli olan kendimize olan inancımızı kaybetmemek ve yola devam etmektir. Kendi iç sesinize güvenin, potansiyelinize inanın. Çünkü siz hayal ettiğinizden çok daha fazlasısınız. Özgüven sizin iç dünyanızdan dış dünyaya açılan bir köprüdür. Ve bu köprüyü ne kadar sağlam inşa ederseniz hayat yolculuğunuzda o kadar uzağa, o kadar yükseğe ulaşabilirsiniz. Bu sakin anları paylaştığınız için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın.